on iki numara Emerald Ağaç Boğası. Bu güzellikler ortalama bir nokta seksen iki metre uzunluğundadır. iki nokta yetmiş dört metre uzunluğa kadar büyüyebilirler ve çoğunlukla Güney Amerika'da bulunurlar. Özellikle Amazon Nehri kenarında Emerald ağaç boğasının yavaş metabolizması öğünler arasında birkaç ay geçmesine izin verir. Beslendiklerinde çoğunlukla küçük memelileri tercih ederler. Ancak bazen kuşları, kertenkeleleri ve kurbağaları da tüketirler. Bu zehirli olmayan sarı gözlü yılanlar çevreleriyle uyum sağlamalarını sağlayan beyaz pigmentasyona sahip güzel yeşil bir cilde sahiptir ve tamamen farklı türler olmasına rağmen genellikle benzer yeşil ağaç pitonu ile karıştırılır. on bir numara Brezilya gökkuşağı boğası. Brezilya gökkuşağı yılanı doğanın en güzel yılanlarından biridir. Bu boğalar zaten çekici bir kırmızımsı kahverengi renge sahiptir. Ancak sırtlarındaki büyük siyah halkalar ciltlerini daha da zenginleştirir. Pullarındaki küçük çıkıntılar, ışığı kıran ve parlak gökkuşağı renginde bir etki yaratan prizmalar gibi davranır. İsimleri de bu özelliklerinden gelmektedir. Bu göz kamaştırıcı sürüngen çoğunlukla küçük kemirgenler ve kuşlarla beslendiği Amazon havzasında bulunur. Ancak kurbağa ve kertenkele gibi amfibileri de yiyebilir. Orta büyüklükte bir yılandır. Ortalama bir nokta elli iki metredir. Ancak ara sıra iki nokta on üç metre veya daha fazlasına ulaşır. on numara Simalia boeleni. Yeni Gine dağlarına özgü bu zehirli olmayan yılan gerçekten türünün tek örneği. Simalia boeleni ilk izlenimde sadece siyah ve beyaz desenli görünüyor. Ancak tam doğru ışıkta siyah pullar pırıltılı bir parlaklık kazanıyor ve bu pitona holografik metalleri anımsatan inanılmaz yağlı bir renk veriyor. Boeleni güzelliği nedeniyle özel bakıcılar tarafından çok arzu edilir. Ancak aynı zamanda parlak bir yılan olmasından tahmin edebileceğiniz gibi bulunması son derece nadirdir. Bu nadir yılanların üremesini sağlamak için birçok özel strateji kullanılmıştır. Ancak esir altında üremeleri hala son derece nadirdir ve ihtiyaç duyulan koşullar belirsizdir. dokuz numara Yeşil Ağaç Pitonu. Bu yılanın muhteşem renginin sizi aldatmasına izin vermeyin. Yeşil ağaç pitonun yeşil olduğu bilinmesine rağmen bu türün alabileceği tek renk bu değildir. Genç yeşil ağaç pitonları biraz olgunlaşan bir muz gibi kahverengi benekli parlak sarı renkte olabilir. Yavrular canlı kırmızı veya çok koyu kahverengi bile olabilir. Tür ancak çarpıcı renk değişimlerinden geçtikten sonra olgunlaşır ve rengini yeşil veya maviye çevirir. Ancak bazı yeşil ağaç pitonları bu sarı rengi hayatları boyunca koruyacaktır. Yani aslında isimlerinde yeşil olsa da düşündüğünüz kadar yeşil değiller. Dünyanın en pahalı yılanı dört yüz yirmi bin dolara mal olan ve aslında mavi olan nadir bir yeşil ağaç pitonudur. Ne enteresan.
sekiz numara Kirpik engerek. Kirpik engerek yeşil ağaç pitonundan bile daha çeşitli yeşil, altın, sarı, kırmızı, kahverengi ve gri gibi renklere sahiptir. Bu renkler sadece birkaç örnek siyah, sarı, turuncu ve kırmızı renklerini içerebilir. Düz renkli veya desenli olabilirler. Ama bu yılanın alışılmadık güzelliği, güzel bir kadın gibi gözlerinin üzerinde göze çarpan büyük kirpikleri olmasıdır. Bu yılanlar güzel oldukları kadar zehirli oldukları için bu kirpiklere güvenli bir mesafeden hayran olmak en iyisidir. Neyse ki bu engerek genellikle insanlarla etkileşimden kaçınır ve yalnızca tehdit edildiğinde saldırır. yedi numara Doğru mercan yılanı. Kırmızı, sarı ve siyah şeritli yuvarlak kafalı bu ikonik yılan güçlü zehri kadar güzel rengiyle de ünlüdür. Kırmızı kral yılanı gibi zehirsiz benzerlerinden ayırmak için insanlar bu yılanlarla ilgili tekerlemeler bile uydurmuştur. Muhtemelen görünüşlerinden tahmin edemezsiniz. Ancak bu yılanlar kobra, mamba ve deniz yılanı gibi en zehirli yılanlardan bazılarının yakın akrabalarıdır. Güneydoğu Amerika Birleşik Devletleri vahşi doğasında yürürken dikkatli olmalısınız. Çünkü bu adamlar fark edilmeden ormanlık, kumlu ve bataklı alanlarda yaşarlar ve hayatlarının çoğunu yer altında veya yaprak yığınlarında geçirirler. altı numara Asya sarmaşık yılanı. Bu olağanüstü geometrik desen şüphe götürmez bir şekilde Asya sarmaşık yılanına aittir. Yılan normalde çok ince, neredeyse tamamen yeşil bir gövdeye sahiptir. Ancak kendini tehdit altında hissettiğinde Asya sarmaşık yılanı genişler ve yeşil pulları arasındaki siyahları ve beyazları ortaya çıkarır. Bu da onun güzel desenini vurgular. Asya sarmaşık yılanı sadece hafif derecede zehirlidir ve görünüş olarak iyi uyum sağladığı ağaçlarda yaşar. Ancak bu onun tek savunma mekanizması değildir. Sarmaşık yılanları tehlikeyi algıladığında hareketsiz kalır. Hatta bir esinti varsa kamuflajlarında daha da fazla katkıda bulunmak için yapraklarla birlikte ileri geri sallanırlar. beş numara Süt yılanı. Güzel mercan yılanına çok benzese de kırmızı süt yılanı zehirli olmayan bir türdür ve yırtıcıları ölümcül ikiziyle karıştırmaları için kandırır. Kırmızı süt yılanları Kuzey ve Güney Amerika'nın her yerinde bulunabilir ve maksimum bir nokta elli iki metre uzunluğa ulaşabilir. Ancak çoğu daha küçüktür. Bazen yetişkinlikte elli santimden fazla boya ulaşamaz. Adlarını bir ineğin memesinden süt emdiklerini belirten bir şehir efsanesinden almışlardır. Muhtemelen bu efsane beslenmek için bol miktarda kemirgen bulunan ahırlarda çokça görülmelerinden kaynaklanmıştır.
dört numara Mavi mercan yılanı. Malezya, Kamboçya, Singapur, Endonezya ve Tayland'da bulunan bu mavi yılan ters dönüp göbek altını göstererek ve kırmızı kuyruğunun başı yerine yem olarak kullanıp yırtıcıları püskürtmek için güzel renkli vücudunu kullanır. Bu saptırma kuyruğuna saldırılırken zehirli dişleriyle vurmasına izin verir. Bu yılanlar bir nokta elli iki metre uzunluğa kadar büyüyebilir ve çoğunlukla diğer yılanlarla beslenerek yaşayabilir. Kendi türleri dahil gündüzleri oldukça çekingen olurlar. Ancak geceleri bu yamyamlar aktif hale gelir ve oldukça saldırgan olur. üç numara Çalı engereği. Bu ejderha benzeri dikenli pullu zehirli yılanlar nispeten küçüktür ve isimlerini vücutlarındaki omurga pullarından alırlar. Günlerinin çoğunda ağaçlara tırmanmayı tercih ederler. Ancak düzenli olarak yiyecek için yere inerler. Zehirleri nörotoksiktir. Bu da organ kanamasına neden olabileceği anlamına gelir. Ancak toksisite seviyeleri her bir yılana göre değişir. Bu yetmiş üç santim küçük sürüngenler boyut olarak eksik olduğu yerlere başlarında en uzun olan ve sırtlarına indikçe boyutları yavaşça küçülen güzel pullarla telafi ediyorlar. Altın sarısının haricinde yeşil, gri, soluk mavi, kahverengi veya bu renklerin birçoğunun varyasyonu olabilir. Altın sarısı olanları gerçekten göze çarpıyor. iki numara San Francisco Jartiyer yılanı. Koleksiyonunuza gerçekten zehirli veya tehlikeli olmayan muhtemelen en güzel yılanı eklemek istiyorsanız muhteşem San Francisco Jartiyer yılanını ciddiye almalısınız. Jartiyer yılanı avını çiğnerken dağıttığı hafif bir nörotoksin üretir. Ancak bu renkli yılanların bir ısırığı biz insanlar üzerinde kalıcı bir etkisi olmayan sadece hafif bir şişlik ve tahrişe neden olacaktır. Kaliforniya'nın en güzel yılanı olarak kabul edilirken aynı zamanda benzersiz renkleri için onları yasa dışı yollardan toplayan insanlar nedeniyle en nadir görülen yılandır. Genellikle yetmiş altı santimlik gövdesinden dikey olarak aşağıya inen siyah ve kırmızı turuncu çizgili canlı bir turkuaz renkte olur. bir numara Kral Kobra. Kral Kobra'nın güzel vücudu neredeyse cilalı görünen ve renk ve desen bakımından değişen parlak pullarla kaplıdır. Konumu ve habitatına bağlı olarak sırtı bronzdan kahverengiye, siyahtan zeytin yeşiline kadar değişebilir. Göbeği de kremden soluk sarıya değişebilir. Bu yılanlar dendiğinde insanlar genellikle boğa yılanlarını ve anakondaları düşünür. Ancak kral kobra aslında dünyanın en uzun zehirli yılanıdır ve bir anakondaya tam olarak ayak uyduramasa da en uzun kral kobra beş nokta kırk sekiz metreye ulaşmıştır. Ancak bu yılanların genel ortalaması üç nokta altmış beştir. Büyük olsalar da kral kobraları çeviklikleriyle bilinirler ve en tehlikeli asidik yılan olarak kabul edilirler.